Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugünkü yeni konumuz mutasyon ve modifikasyon arkadaşlar. Buradaki görselleri incelediğimizde eminim birçoğu dikkatinizi çekiyor arkadaşlar, değil mi? Acaba bu canlılara ne oldu sorusu aklınıza gelebilir. İşte bu canlılara ne olduğunu dersimizde hep birlikte öğrenmiş olacağız. Peki ilk olarak mutasyon ile başlayalım arkadaşlar. Mutasyon, D N A'nın kendini eşlemesi sırasında nükleotitlerin dizilişinde ve genlerin yapısında meydana gelen değişimlerdir arkadaşlar. Kısacası genlerin yapısında meydana gelen değişimlere biz mutasyon adını veriyoruz arkadaşlar. Mutasyonlar bazı durumlarda kromozom fazlalığı veya kromozom eksikliği ile meydana gelebilir veya aynı zamanda nükleotit parçasının kaybolması veya fazladan nükleotit eklenmesi gibi durumlarda mutasyonu oluşturmakta. Peki mutasyon örneklerimize bakalım hemen. Mesela görselimizde gördüğümüz arkadaşlar Van kedisi değil mi? Van kedisinin gözlerinin birbirinden farklı renkte olması bir mutasyon örneğidir. İkinci görselimiz altı parmaklılık. Yine baktığımızda bitkilerin yapısının bozulması arkadaşlar, her biri bir mutasyon örneği olmakta. Peki mutasyona sebep olan faktörlere bakalım arkadaşlar. Zararlı ışınlar diyoruz. Ultraviyole ışınları değil mi? Zararlı ışınlar, X ışınları, radyasyon, kimyasal maddeler, katkı maddeleri. Bakın yediğimiz aslında besinlere ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini yine hatırlamaktayız. Yüksek sıcaklık gibi faktörler mutasyona sebep olmakta arkadaşlar. Bu faktörleri de unutmuyoruz. Peki her mutasyon kalıtsal mıdır arkadaşlar? Şimdi buna bakıyoruz. Her mutasyon kalıtsal değildir çocuklar. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta olmalı. Mutasyon eğer vücut hücresinde gerçekleşiyorsa bu kalıtsal olmayacak. Ama eğer mutasyonlar üreme hücresinde meydana geliyorsa bu nesilden nesile aktarılır. Yani kalıtsal olur. O nedenle mutasyonun hangi hücrede gerçekleştiğine dikkat etmemiz gerekiyor. Mutasyonlar vücut hücrelerinde meydana gelirse sonraki nesillere aktarılamaz. Bundan dolayı da mutasyonlar, yani vücut hücresindeki mutasyonlar kalıtsal değildir diyoruz. Peki mutasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelirse sonraki nesillere aktarılır. Yani nedir arkadaşlar? Kalıtsaldır diyoruz. Lütfen bu iki farka dikkat edelim. Peki size soru. Her mutasyon sizce zararlı mıdır arkadaşlar? Bu sorumuzun da cevabı E, hayır değil mi? Bazı mutasyonlar zararlı iken bazı mutasyonlar ise yararlı olmakta. Hemen örnek verelim.
Mesela arkadaşlar, e, üzümsüz çekirdek yetiştirilmesi veya büyük tohumlu, büyük meyveli bitkileri düşünelim. Bunların her biri bir yararlı mutasyon örneğidir. Veya arkadaşlar eğer bir mutasyon canlı çeşitliliğine katkı sağlıyorsa yine mutasyon yararlı olmaktadır. Veya bir örnek daha verelim. Bir bakterinin antibiyotiğe karşı direnç geliştirmesi nedir? O bakteri açısından yararlı bir mutasyon olmaktadır. Demek ki arkadaşlar her mutasyon zararlı değil, değil mi? Yararlı olanları da unutmuyoruz. Peki son maddemize bakalım. Mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönemez, değil mi? Bu da unutmamamız gereken bir madde arkadaşlar. Evet, görsellerimizi inceleyelim. Bakın mutasyon çeşitlerini daha detaylı görmüş olalım. Van kedisi demiştik değil mi arkadaşlar dersimizin başında da? Gözlerinin birbirinden farklı renkte olması bir mutasyon örneğidir. Veya burada gördüğümüz kaplumbağa. Bakıyoruz iki tane başı var değil mi arkadaşlar? Buna biz iki başlılık diyoruz ve bazı canlılarda görülebiliyor. Kurbağa, pardon kaplumbağada gördüğümüz gibi veya bir yılan olabilir değil mi? Bir kedi olabilir. İki başlılık da bir mutasyon örneğidir. Bakın yine iki başlı bir yılan görüyoruz arkadaşlar. Veya bir dört boynuzlu keçi de olabilir bu değil mi? Bu e, gördüğümüz normalden farklı olan durumlardır. Yine diğer resmimizde gördüğümüz Down sendromu arkadaşlar. Her sağlıklı insanda kırk altı kromozom var demiştik. Ama Down sendromlu bireylerde artı bir farkla kırk yedi kromozom bulunmakta. Demek ki kromozom fazlalığı da mutasyona sebep olabilmekte. Bakın arkadaşlar burada üç farklı tür bulunmakta. Bunda üç farklı türde de ortak olan bir özellik var. Biz bu duruma albinoluk diyoruz arkadaşlar. Ne demektir albinoluk? Ee, mesela insanı düşünelim. Kaşlar, kirpikler ve saçlar beyaz değil mi? Yani vücuda rengini veren pigmentlerin olmaması veya az olması albinoluk durumuna sebep olmakta. Yani albinoluk bakın sadece insanda görülmüyor değil mi? Burada gördüğümüz timsah ve e, aslanda da bu durumu görmüş oluyoruz. Yine albinoluk da bir mutasyon örneğidir. Peki devam edelim mutasyon örneklerimize. Albinoluğu az önce söylemiştik zaten. Hemofili ve orak hücreli anemi bir kalıtsal hastalıktır aynı zamanda arkadaşlar. Hemofili kanın pıhtılaşmaması hastalığıdır. Down sendromunu yine az önce tekrarlamıştık. Ee, burada gördüğümüz görsellere de bakalım. Kanser mesela arkadaşlar, kanserde bir mutasyon örneği. Veya bitkilerin yapısının bozulması demiştik değil mi? Çilekte olduğu gibi altı parmaklılığı da söylemiştik. Bunlar her biri mutasyona örnek olmakta arkadaşlar.
Peki mutasyonda tamamsak arkadaşlar modifikasyon konumuza devam edelim. Bu ikisi birbirinden farklı olmakla birlikte çok fazla karıştırılmakta. O nedenle ikisinin ayrımına çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki modifikasyonla devam ediyoruz o halde. Modifikasyon arkadaşlar ortam koşullarının etkisiyle canlının dış görünüşünde ortaya çıkan ve kalıtsal olmayan değişimlerdir. Bakın buraya dikkat ediyoruz. Dış görünüşte meydana gelen değişimler ve kalıtsal değil diyoruz değil mi? Buna dikkat ediyoruz. Modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildir. Peki modifikasyona sebep olan faktörlere bakalım hemen. Besin diyoruz. Isı, ışık, nem faktörü, sıcaklık, P H bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bu gibi çevresel faktörler modifikasyona sebep olmaktadır. Peki biz bu modifikasyona sebep olan etkenleri ortadan kaldırdığımızda modifikasyon da ortadan kalkıyor. Yani arkadaşlar modifikasyonlar geçicidir diyoruz değil mi? Eski haline geri dönebilmekte. Hemen modifikasyon örneklerimize bakalım arkadaşlar. Mesela yaz aylarında güneş ışığının etkisiyle tenlerimizin bronzlaşması değil mi? E, ten güneş ışığının etkisiyle bronzlaşıyor ama kış aylarına gelindiğinde ten rengimiz normale dönmüş oluyor. Demek ki bronzlaşma da bir modifikasyon örneğidir. Yine bakalım arılardan bahsedelim arkadaşlar. Eğer e, bu arı larvaları bal ve çiçek tozları ile beslenirse işçi arılar, arı sütüyle beslenirse kraliçe arılar oluşur. Demek ki burada modifikasyona sebep olan etken beslenmedir değil mi arkadaşlar? Besin faktörüne göre farklı arılar meydana gelmekte. Bu durumda bize bir modifikasyon örneğini göstermekte. Yan tarafa bakalım halterci arkadaşlar. Ee, burada spor yaparak kasların meydana gelmesi yine bir modifikasyon örneği. Peki şöyle e, soru soralım size. Mesela arkadaşlar halterci bir baba düşünelim. E, sizce halterci babanın çocukları da yine kendisine benzemekte mi? Yine kaslı olarak mı dünyaya gelmekte sizce? Tabii ki hayır. Demek ki modifikasyonların hiçbirine değil arkadaşlar. Kalıtsal değil değil mi? Bunu da bu örneğimizden aklımızda tutabiliriz. Peki modifikasyon örneklerimizle devam edelim. Az önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar spor yapan bir kişinin kaslarının gelişmesi nedir? Bir modifikasyon örneğidir ve kalıtsal olmadığını da söylemiştik değil mi? Yine güneşlenen bir kişinin teninin bronzlaşması bir modifikasyon örneğidir. Az önce de konuştuğumuz gibi arı sütüyle beslenen arıların kraliçe arı olması, polenlerle beslenen arının ise işçi arı olması birer modifikasyon örneği. Arkadaşlar modifikasyonları mutasyondan çok rahat ayırt edebiliriz aslında. Çünkü bunlara etki eden faktör şartları altında farklı özelliklere sahip oluyorlar değil mi? Mesela diyoruz ki arılar için arı sütüyle beslenirse kraliçe arı olur, polenle beslenirse işçi arı olur. Yani buradaki farka dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda mutasyondan çok rahat ayrılabilmekte.
Peki yine devam edelim örneklerimize. Çuha çiçeği var arkadaşlar, çuha bitkisi. Bu yine sıcaklığa bağlı olarak farklı renklerde meydana gelmekte. Örneğin düşük sıcaklıkta kırmızı çiçekler açarken daha yüksek sıcaklıklarda beyaz çiçek açıyor. Bu durumda yine bize bir modifikasyon örneğini hatırlatıyor ve burada farklı, e, bağlı olan faktör nedir? Sıcaklıktır değil mi arkadaşlar? Sıcaklığa bağlı olarak farklı renklerde çiçek açmış oluyor. Peki sirke sineği örneğimize bakalım hemen. Burada da kanatlarının farklılığına dikkat edeceğiz. Sirke sineklerinin kanatlarının sıcaklığa bağlı olarak düz ya da kıvrık olması arkadaşlar yine bir modifikasyon örneğidir. Himalaya tavşanlarından bahsedelim. Yanda da gördüğümüz gibi arkadaşlar Himalaya tavşanlarının burun, kulak ve ayakları nasıl? Siyah değil mi arkadaşlar? Peki gövdesi nasıl? Beyaz tüylü ve bu da sıcaklığa göre bu tüylerin renginin değişmesi bir modifikasyon örneği olmuş olacak. Hatta bununla ilgili fazla miktarda soru da gelmekte arkadaşlar. Deneyler yapılmakta. Örneğin şu beyaz olan sırt kısmı kazındığında arkadaşlar tüyleri, buraya bir buz torbası konulduğunda sıcaklığa bağlı olarak yeni çıkan tüylerin siyah olduğu görülmekte. Bu da bize sıcaklığa bağlı olarak tüy renginin değiştiğini ve bir modifikasyon olduğunu göstermiş olacak. Evet, devam ediyoruz modifikasyon örneklerimize. Ortanca çiçekleri arkadaşlar. Eminim bunu birçoğunuz görmüşsünüzdür değil mi? Biliyoruzdur. Ortanca çiçekleri arkadaşlar toprağın pH'ına göre farklı renkte çiçekler açıyor. Demek ki burada farklı olan durum, etkileyen durum toprağın pH'ıdır. Bunu ilerleyen konularımızda daha detaylı göreceğiz. Asitlik, baziklik durumudur. Ortanca çiçekleri eğer asidik toprakta yetişirse çiçekler kırmızı renkte, bazik toprakta yetişirse çiçekleri mavi renkte açmakta arkadaşlar. Kara hindiba bitkisine bakalım. Kara hindiba bitkisi eğer dağda yetişirse kısa boylu, ovada yetişirse uzun boylu olacak. İşte bu konuştuğumuz bütün örnekler modifikasyona girmiş olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim en önemli kısımlardan birine, mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklara. Bununla birlikte konuyu toparlamış olacağız arkadaşlar. Mutasyonlar genlerin yapısında meydana gelen değişimler demiştik değil mi? Peki modifikasyonlarda genin yapısı değişi-, değişecek mi arkadaşlar? Asla. Modifikasyondaki temel durum genin işleyişi değişir. Bakın en bariz ve en önemli fark budur. Genin işleyişi değişir. Ne demek işleyişi arkadaşlar? Çalışması diye de düşünebiliriz. Mutasyonda gen yapısı değişirken modifikasyonda genlerin işleyişi değişir. Bunu bir kere daha hatırlatıyorum. Burası önemli. Peki mutasyon vücut veya üreme hücrelerinde görülebilir demiştik değil mi? Eğer vücut hücresinde görülüyorsa kalıtsal değil ama üreme hücresinde görülen mutasyonlar kalıtsal demiştik. Modifikasyonlar ise vücut hücrelerinde görülür. Vücut hücrelerinde görüldüğü için de modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildir arkadaşlar.
Devam edelim üçüncü maddemizle. Kimyasal maddeler, yüksek sıcaklık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar, yararlı veya zararlı olabilirler demiştik değil mi? Peki modifikasyon, e, modifikasyona sebep olan faktörlere bakalım. Sıcaklık, ısı, nem, ışık, beslenme gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar değil mi arkadaşlar? Peki devam ediyoruz. Mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönemez. Mesela arkadaşlar e, Hiroşima atom bombasını duymuşsunuzdur değil mi? Orada radyasyon etkisiyle birçok canlı etkilenmişti. Peki siz oradaki radyasyonu ortadan kaldırdığınızda o canlılar eski haline geri dönebildi mi? Hayır, geri dönemedi. Bu maddeyi de buradan aklımızda tutabiliriz. Peki modifikasyona bakalım. Modifikasyona neden olan etkeni biz ortadan kaldırdığımızda canlı eski haline geri dönebilir değil mi? Modifikasyon geçicidir çünkü. Eğer siz o sebep olan faktörü ortadan kaldırırsanız canlı eski haline geri dönmüş olacak. Devam edelim son maddelerimizle. Üreme hücrelerinin D N A'sında meydana gelen değişimler kalıtsaldır değil mi? Mutasyon üreme hücresinde meydana geliyorsa kalıtsal demiştik. Peki modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildi arkadaşlar. Bu maddeler bizler için çok önemli. Lütfen bu kısmı bir kere daha tekrar edelim. Evet, bu şekilde mutasyon ve modifikasyon konumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde adaptasyon ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.